Dikkat edeceğim Hilal mi yazmış diye. Normatif nihilizm diye videosu mu var? Olmaz lan öyle şey. Neler uyduruyor bu metaetikçiler ya. Ama merak ettim, bakacağım. Kane B acayip bir adam ya. Tam bir inek. Literatürü böyle diye çekmiş. Nerd değil de geek diyelim. Kane B için. Kane B din felsefesinde pek iyi değil ama katı ateist bu arada. Olabilir, olabilir. Ben de din felsefesinde metaetikte olduğum kadar iyi değilim henüz. Çocuk daha genç oğlum. Geliştirir kendini. Zaten çok girmiyor din felsefesine. Giriyor mu? Anti-realist bildiğim kadarıyla. Yani ahlaki realist değil. Zaten akıllı adam ahlaki realist olmaz. <coughs> Teolojik bir zemine dayanmıyorsa. Ya anti-realist ama bu sırf onda değil. Başka anti-realistlerde de var. Ahlak yok işte ya deyip kestirip atmıyorlar. Yine de antirealizmin içinden bir şeyler çıkarmaya çalışıyorlar. Ve bence ölü bir proje yani antirealizmden bir ahlak çıkarmaya çalışmak. Ne diyebilirsin ki? İnşacılığa kayan çok var oradan abi işte. İnşacılık full bullshit. Mehmet, kitabımı almışsın. Allah aşkına inşacılık bölümünü oku. 25-30 sayfalık bir bölüm. Bir oturuşta okursun. Ve sonra bana söyle Allah aşkına haksız mıyım eleştirilerimde? Korsgaard'ı seçtim ben. Yani bir filozof seçmen gerekiyor. Onu eleştirdim daha çok.
Ben gazeteciyim biliyorsun. Röportaj yüz yüze olmalı. Bağlamından koparız buradan yaparsak.